Herkese merhaba, Mobil Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Telegram'da bulunmuş olduğunuz, kurmuş olduğunuz, yöneticisi olmuş olduğunuz bir gruptaki bütün mesajları tek bir seferde nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bunu yapabilmeniz için ihtiyacımız olan Group Help Bot arkadaşlar. Şuradan sizlere botu göstereyim. Botu arkadaşlar dilerseniz açıklama kısmına sizlere linkini bırakacağım. Tıklayıp Start'a bastığınızda botu otomatik olarak başlatacaksınız arkadaşlar. Daha sonra bu botu herhangi bulunmuş olduğunuz, yöneticisi olmuş olduğunuz bir gruba eklemeniz gerekiyor. Botu gruba ekledikten sonra zaten talimatları sizlere Türkçe bir şekilde gösteriyor. Eğer Türkçe çıkmazsa language kısmından dilerseniz dilini Türkçe yapabilirsiniz. Ben önceden gruba eklediğim için şu anda bende o ayar kısmı gelmiyor ama çok basit bir arayüzü var ve siz hemen bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi eklemiş olduğum grubu sizlere göstermek istiyorum. Şurada limitsiz Y D T grubunda arkadaşlar. Şuradan geri geleyim, başka bir gruba girdi bildirimlerden. Şöyle arkadaşlar, bu gruba eklediğiniz zaman Group Help Bot'u buraya eklemeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Arama kısmına, pardon buradan değil. Şöyle aşağı doğru inip grup üyelerinden Group Help Bot'unu açıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Group Help şu anda benim sayfamda, benim grubumda ekli bir üye. Bununla yetiniyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Buradan düzenleye gelip yöneticiler kısmına Group Help Bot'u yönetici olarak ayarlamanız gerekiyor. Ama burada bunu yönetici yaparken e, Group Help Bot'unun bütün izinlere erişiminin olması gerekiyor. Yani grup bilgisini değiştirme, mesajları silme, kullanıcıları yasaklama, üyeler ekleme, mesajları sabitleme, yeni yöneticiler ekleme. Bunların hepsinin tik olması gerekiyor. Yani bunları aktif etmeniz gerekiyor. Peki bütün bu işlemleri yaptıktan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Eklemiş olduğunuz botun sayfasına geliyorsunuz. Dilerseniz siz de sayfanızı benim şu anda yapmış olduğum gibi kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Botlar sekmesi olarak bir sekme yapabilirsiniz. Eğer böyle bir sekmeniz yoksa da arama kısmına botun ismini yazıp bota erişebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde karşınıza eğer ki bu sayfa çıkmazsa böyle bu ayarlar kısmına, bu mesaj yazma kısmına şu slash yani eğik çizgi yazıp settings diye aratıyorsunuz arkadaşlar ve bu sayfa karşınıza geliyor. Buradan limitsiz Y D T'yi seçiyorsunuz. Yani sizin e, olmuş olduğunuz grup artık hangisi ise onu seçiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey buradan mesajları silme özelliği. Buna tıkladığınızda genel sessizlik servis mesajları silme zamanlısı tüm mesajları sil. Bunlardan tüm mesajları sil seçeneğini seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben yirmi dört saat içinde bir kere yaptığım için yirmi dört saat içinde bir daha yapmama izin vermiyor. Ama burada sizin karşınıza silmek istiyor musunuz diye bir yazı gelecek ve silmenizi onaylamanızı isteyecek. Bütün hepsine onayla onayla diyorsunuz. Burada belirtiyor sizlere, çünkü diyor ki bunları bir daha geri alamazsınız ve bütün hepsini yapmanıza olanak sağlıyor. Daha sonra arkadaşlar silme işlemi eğer ki grubunuzda çok fazla mesaj varsa biraz uzun sürebilir ama çok fazla sayıda mesaj yoksa kısa bir sürede hepsini silecektir arkadaşlar. Sildikten sonra ise grubunuzun içerisinde tüm grup mesajları silindi diye bir bildirim yolluyor Group Help Bot. Buradan siz de bakabilirsiniz. Önceki bütün mesajlar grubunuzdan silinmiş oluyor. İşlem bu kadar basit. Tek tek silmeye kalkmanıza gerek yok. Group Help Bot bunu bizim için yapıyor. Dilerseniz bir güzel özelliği daha var mesajları silme özelliğinde. Eğer ki otomatik imha mesajı özelliğini aktif ederseniz belirlemiş olduğunuz süre içerisinde gruba atılan mesajları siler. Mesela yirmi dört saat içerisinde gruba atılan bütün mesajları sil. Bunun gibi ayarlayabilirsiniz onu da. Çok güzel bir özellik bu da arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Eğer ki beğendiyseniz videomu ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumda belirtip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.